Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Söz, söz.
Sağ olasınız. Nasılsınız? İyi, teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. İyi pazarlar diliyorum. Hayırlı işleriniz olsun kardeşim. Kardeşim kolay gelsin. Selamünaleyküm abi. İyi misin? Nasılsın?
Hayırlı günler olsun.
Gönüldür. Başarılı oluruz. Hep beraber milli ufuklara doğru gideriz.
Hay yaşa. Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Bu seçimlerde Millet İttifakı kazanacak %100 ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir birlik beraberlik olmamıştır ve olmayacaktır. İnşallah çok iyi olacak.
Seçime 9 gün kala dolaştığımız ilçeler arasında Kalkandere ilçemiz vardı ve İkizdere ilçemiz vardı. Bu ilçelerimizde gördüğümüz ilgi zaten seçim sonuçları ile ilgili ipucu verdi. Bileşenlerimiz müthişti. İkizdere'de de Kalkandere'de de inanılmaz bir kalabalıkla, inanılmaz bir coşkuyla birlikte olduk. Şimdi her karşılaştığımız ilçede gündem bir tane aslında çay ücretleri. Ve 3 Mayıs'tan sonra Sayın Erdoğan'ın 11.30 kuruş olarak açıkladığı çay ücreti adeta Rizelileri hüsrana uğrattı. Çalışanlarla ilgili hiçbir şey söylememesi, onlara kadro hakkından söz etmemesi de hüsranın bir başka versiyonuydu. Dolayısıyla gittiğimiz her yerde aslında karşılaştığımız ve vatandaşın gösterdiği tepki tamamen bununla ilgiliydi.
Bir saniye. Tarlada çiftçiyim. Fabrikada işçiyim. Bak kaç yaşındayım? İki tane üniversite mezunu. Ön lisans, lisans mezunu çocuk. Ben de aynı şekilde 2 yıllık muhasebe, 4 yıllık işletme mezunu. Burada benim bak sayıcılık yapıyorum. Allah'a şükür olsun. Rızkım yerinde. Ama gelin bunları tartışalım. Vekillerim ben her bütün siyaset diyorum. AK Parti geliyor, İYİ Parti geliyor, MHP geliyor. Yani böyle hani tamam samimiyet olsun aramızda. Bir diyalog olsun eyvallah. Ona sıkıntı yok. Ama gelin bunları tartışalım. Bizim sayımız var, saykanımız var, işçimizin sorunları var. Anlatalım mı efendim? Biz size bunları bekliyoruz. Mesela siz bize oy bekliyorsunuz. Eyvallah. Hiç sıkıntı yok. Herkesin bir gönlünde aslan yatar. Doğru mu başkan? Herkesin bir düşüncesi vardır. Ama vatandaş da bizim vekil adaylarımız da Ankara'ya gittiğinde biz de bir şey bekliyoruz. Ne vereceksiniz bize? Kurban oldum. İyi. Buyurun. İnşallah bir akşam misafirimiz olun.
Mesela bir kahvehane işletmecisi olan Kalkandereli bir vatandaşımız Bize hem çay üreticisi olduğunu hem de Çaykur fabrikasında çalışan olduğunu, aynı zamanda da bir çay işletmesi ocağı işlettiğini, bütün bunlara rağmen geçinememediğini, geçinme zorluğu olduğunu söyledi. Şimdi çay işçisi olarak karşılığını alamamış, Çaykur'un çalışanı olarak karşılığını alamamış, çay ocağı işletmecisi olarak karşılığını alamamış, yani Rizeli sürekli çalışan bir vatandaş olarak hakkını alamamış. Ama o vatandaşımızla biz konuşurken benim genel başkanımdan sosyal medyaya bir haber düştü. Günlerdir söylediğimiz haber. Bizim iktidarımızda 15 Mayıs'ta çayın, yaş çayın fiyatı 15 TL olacak. Müjdeler olsun ve ondan sonra sokaklarımızda artık bu dönmeye, dolaşmaya başladı. Rizeli rahat etsin, Rizeli huzura ersin. Geliyoruz. 15 Mayıs'ta da çay 15 TL olacak diyoruz, tekrar ediyoruz. Gençler de istiyorlar çünkü gençler sosyal yaşam alanlarında eksikleri var. Gençlerin de ihtiyacı var. Evet, emeklilerimizin de bize ihtiyacı var. Çünkü onlara da önümüzdeki ilk kurban bayramında belki kurban kesebilecekleri 15.000 TL'nin hesaplarına yatacakları heyecanı onların da bize olan desteğini artırıyor. Özet, Rize'ye bizim müjdelediklerimizi, bizim vereceklerimizi artık AKP iktidarı veremez. O yüzden Rizeli bize güveniyor ve Rize'de biz değişimi gözlemliyoruz, görüyoruz. Sonuçta bir yarıştayız, sonuçta bir seçim yarışındayız. Hiçbir yeri provoke etmeden bu süreci bitireceğiz ve Rize kazanan olacak. 9 gün kaldı. 9 gün sonra Rizeli'nin gözleri gülecek. Rizeli'ye hakkını vereceğiz.